Herkese merhaba, ben klinik psikolog Ayşenur Aldırmaz. Bir Yudum Psikoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere biraz kendimden bahsediyor olacağım. Benim psikolojiye ilgim küçüklüğümden beri var aslında. İnsanların neden, nasıl davrandıklarını hep merak ettim. Ve bu merakım insanları daha fazla dinlememe, insanları daha fazla dinlememle daha fazla sorunla, problemle karşılaşmama sebep oldu. Bu kadar problemi, sorunu görünce insan ister istemez çözümün bir parçası olmak istiyor. Ama tabii şunu da anlıyorsunuz zamanla, yani insanların bir şeyleri çözmesi size bağlı değil, kendilerine bağlı. Her neyse, bu doğrultuda ben öğretmenlerimin de yönlendirmesiyle Koç Üniversitesi Psikoloji bölümünü kazandım. Orada bir baktım ki psikoloji sadece klinik psikolojiden ibaret değil, birçok psikolojinin alanı var. Sosyal psikoloji var, gelişim psikolojisi var, bilişsel psikoloji var, endüstri psikolojisi var, birçok alan var. Ama yine de ben yaptığım stajlar, aldığım dersler doğrultusunda klinik psikoloji alanına yönelmeye karar verdim ve Üsküdar Üniversitesi'nde klinik psikoloji bölümünü kazandım. Yine buradaki aldığım eğitim, aldığım dersler neticesinde, aldığım test eğitimleri, terapi eğitimleri neticesinde kendime en uygun olan kısmın yetişkinlerle çalışmak olduğunu ve sonrasında da ebeveynlerle de çalışmak olduğunu fark ettim. Ve bu doğrultuda göz hareketleriyle duyarsızlaştırıp yeniden işlemleme tekniği olan EMDR'yi daha yoğunluklu olarak seanslarımda kullanmaya başladım. Tabii yine bugüne kadar almış olduğum eğitimler ve dersler neticesinde bilişsel davranışçı terapi, kişiler arası ilişkiler psikoterapisi eğitimlerini de seanslarımda entegre ediyorum. Başladığım zamandan beri yüz yüze ve online seanslar alıyorum ama daha ağırlıklı olarak uzun zamandır online sistemde çalışıyorum. Bu yıl İstanbul'da Bakırköy ve Bahçeli Evler civarında yüz yüze danışanlarımı almaya başladım. Daha çok travma, depresyon, kaygı, ilişki sorunları, bağlanma problemleri üzerine çalışıyorum. Bu kanalı neden açtım? Aslında insanların şunu fark ettim. Yani depresyon nedir, kaygı nedir diyebilmeye ihtiyaçları yok. Gündelik hayatta psikolojik olabileceğini düşündüğü problemlerle nasıl baş edecek? Kişi kendini nasıl tanıyacak? Ne bileyim, mesela bir şarkı duyuyorsunuz, işte eski dönemlerde dinlediğiniz ve size o zamanki duygularınızı çağrıştırıyor. O dönem yaşadığınız anıları aklınıza getiriyor. Bu neden? Bunun psikolojiyle ne ilgisi var? Gibi gibi konularda aslında videolar çekmek istiyorum. Bunlar tabii ki seanslarımdan damıttıklarımla olacak, okuduğum kitaplardan olacak, dinlediğim podcastlerden olacak. Ve bu kanalda kendi çapımda dilim döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalışıyor olacağım. Beni şimdiye kadar dinlediğiniz için ve kanalıma geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoş geldiniz, hoş geldim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.